Arkadaşlar bugün size Minecraft'ta nasıl katman kayısından yapılmış bir tuzaktan kaçabileceğinizi göstereceğim. Ve bekliyoruz. Arkadaşlar siz de benim gibi böyle bir tuzağa yakalandıysanız göstereceğim nasıl kaçabileceğinizi. Pardon arkadaşlar. Sanırım ben bunu denemişim. Denememişim göstereyim. İşte. Hayır olmadı. Devam ediyoruz. Ben bir şey yapacaktım. Arkadaşlar bir saniyecik bekleyin. Tamam. Böyle bir tuzak varsa size nasıl kaçabileceğinizi göstereyim. <clears throat> Bir saniye. Hayır demeyin. Şimdi nasıl göstereceğimi kaçabileceğinizi. Buradan yeni bir tane yapalım. Aman ne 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 şundan yeni bir tane yapalım. Şöyleydi, evet. Şöyle. İşte bu kadar kolay. Arkadaşlar bir saniye. Şuradan modumuza girelim. Tamam, birazdan ölümsüz olacağız.
Oyun modunuz yaratıcı olarak güncellendi. Kendi oyun modunu yaratıcı olarak ayarla.
Girelim.
İşte böyle kaçabilirsiniz arkadaşlar. Ya da başka bir yolu da var arkadaşlar. Sadece bu değil. Baş, bambaşka bir yolu da var. Buraya bir sandık koyuyorsunuz, tamam mı? İçine bir tane koyuyorum. Tamam mı? Yani, galiba evet. Şimdi her şeyi silelim. Bir blok alalım. Tamam. Girdik ya. Arkadaşlar bakın. Şimdi sadece bunu size bu meyveden mi vereyim? Arkadaşlar. Böyle, bunu yapan kişi beyni yok. Arkadaşlar. Etraf kapalıysa çıkabilirsiniz. Hatta bir kapatalım. Ay, kırılmaz bir blok istiyorum ben. Şey olsun ya ama gökyüzü de görün. <clears throat> Bir saniye.
Size
Tamam, aldık. İşte. Tamam. Sonra bir yere bir bariyer koyun. Her kimsen korkmuyor. Bunları koyabilirsiniz. Allah tasarımı kötü oldu. Bakın öyle korkutabilirsiniz. Ha, ha, ben nasıl uçuyorum? Ha. Lan ne oluyor gibi böyle. Arkadaşlar vallahi. Böyle alalım. Tamam. Bakın. Hiçbir şekilde olmuyor. Silelim. Bir tane var. Bakın böyle. Ne güzel. Böyle. Bir saniye.
Saat.
T
Değil değil. Arkadaşlar burada karakterim nasıl? Dream. Evet. Ah. Ne oldu? Arkadaşlar burada bu hapishaneden tutmak imkansız olacak. Yani kazma yoksa imkansız olacak. Bakın. Ah. Şşş. Böyle bloklarımızı koyalım. Hangi bloktan yaptığım belli olsun. Arkadaşlar siz de bunları yaparak bakın. Böyle bir tuzak yapabilirsiniz, tamam mı? Şimdi bu buradan geliyor. Aa, balya var, doğru. Pardon, dur. Tamam. Gidiyorsunuz, tamam mı? Göstereyim size nasıl yaptığımı. Bak şimdi bu buradan şey yapıyor, tamam mı? Arkada gözlemleyici var. Bir tavla alıyorsunuz. Bir şey koyuyorsunuz, tamam mı? Bak bu buradan gidiyor, bu buradan geliyor. Bu buradan pistonu sinyal veriyor, tamam mı? Şimdi bu yapışkansız pistonumuz bir an ayaklanıyor. Ve işte arkadaşlar siz de benim yaptıklarımın tıpatıp aynısını yapıp yani mine kurutulabilirsiniz. Bak kafadan atıyorum. Deneme iki. Çok yoruldum ya. Aa, aa. Aa. İşte. İşte arkadaşlar. Siz de bunların tıpatıp aynısını yapıp katman kayısı, katman kayısından oluşan bir hapishaneden kaçabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Dandıman'ı ben sildim arkadaşlar. Şimdi söylemek istiyorum. Yorumlara Dandıman videosu gelin demeyin çünkü tekrardan indiremem. Burada Hello Neighbor modu var arkadaşlar. Böyle Hello Neighbor evleri var. Bu Hello, Hello Neighbor.
F NAF var ama çalışmıyor. Ama Among Us var. Çalışıyor ama oyundan atıyor birkaç saniye sonra. Arkadaşlar, burada size bir taktik veriyorum. Seed'e altı yüz altmış altı yazarsanız arkadaşlar bir köy oluyor. Hatta deneyelim bir. Arkadaşlar, ben geldiğim zaman devam ettireceğim. Arkadaşlar, daha yeni geldik. Bakın köy var. Ve mükemmel pürüzsüz bir ağaç. Gördüğünüz gibi. Siz de altı yüz altmış altı seed'ini gelirseniz böyle güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar.
Hile.
Ben, doğru. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bay bay.